Kardeşler, şunu unutmuyoruz. Biz ümmeti Muhammediz. Zorlukları yenip, bütün alın terimizle cihad ederek, yeryüzünde Allah'ın istediği gibi bir hayat olsun mücadelesi için çıkarılmış bir ümmetiz biz. İnsanlık bizi bekliyor. Biz insanlığı sadece haramlardan, alkolden kurtarıp camiye getirip bırakmayacağız. Kaynağını, malın kaynağını da helalleştirip duru bir malla, ak temiz bir malla karınlarına, midelerine yemek götürecek bir nesil yetiştirme mücadelemiz var. Faiz bunun önündeki en büyük engeldir. Namaz ne kadar kılarsan kıl, faiz delip geçiriyor kuyuyu. Su bırakmıyor kuyuda. Veda haccındaki son mesajı asla unutmuyoruz. Faiz konusundaki gevşekliğimiz bizim Müslümanlığımızla alakalıdır. Gözlüğü ne kadar kapasiteli kullanıp kullanamadığımızı gösteren bir işarettir. Kardeşler, şunları saymıyorum. Yani faiz gelince enflasyon olur, faiz paranın zenginliğinde dolaşmasının nedenidir, faiz sürekli borçluluktur, borçluluğun sonu şudur, İşte faiz sayesinde işsizlik artıyor, işte iş gücü gelişmiyor. Bu hikayeleri konuşmuyorum. Diyorum ki kabul edelim, biz insanlık olarak yüz tane bilim adamı, fakih, müfessir, muhaddis, ekonomist topladık. beş sene, on sene araştırın faizin zararlarını dedik. on sene sonra bize rapor ettiler ki faizin hiçbir negatif sonucu yok. İnsanlığın hayrına faiz. Hocası, hacısı, ekonomisti, siyasetçisi böyle karar verdi diyelim. Diyelim diye. Kaldı ki bütün dünyanın mevcut ekonomik savaşı da faiz üzerinden yapılıyor zaten. Neden filan borsada faiz binde bir oranında arttı denince buradaki ekonomistlerin hemen kulakları kabarıyor? Neden hemen işçilerin maaşlarını oturup düşünüyorlar? Çünkü dünyanın öbür ucunda Tokyo'da bile faiz bilmem ne oranında bir milim yükseldiği zaman İstanbul'daki işçi bundan etkileniyor. İstanbul'daki iş adamı etkileniyor. Faiz fırtına gibi, tufan gibi bir şey. Eskiden bu bir ay sonra çıkıp o Tokyo borsasından İstanbul'a bir ay sonra geliyordu. Şimdiki teknoloji yüzünden bir saniye içinde İstanbul'u alabora ediyor. Yani faiz bir tufandır ama buna rağmen diyelim ki hani masal anlatıyoruz. Bilim adamları, din adamları karar ettiler ki yok yok hiçbir zararı yok bunun. Biz ne yapacağız faizle ilgili? Alimallah en büyük düşman gene odur listemizde. Neden? Biz bize zararı var diye mi Allah'ın haramlarını kötü görüyorduk?
Yani bize zararı var diye mi bunu kaldıralım listeden diyoruz? E, kumarın bir kısım faydası da var, kazanan da oluyor. O zaman şöyle diyelim, iki genç anlaştılar, çok da mutlular yaptıklarından, e onlarınkini zina saymayalım o zaman. Böyle bir şey diyebilir miyiz? Velev ki bal olsun karşımızdaki, size uygun değildir dedikten sonra Allah, biz bunu kursağımıza koyamayız ki. Faiz, biz bunun ekonomik veya siyasi veya şu zararlarını bilip e, beğendik, doğru hakikaten böyle dendiği için mi biz bunu kötü kabul ediyoruz? Hayır. Yüzde yüz kar da olsa, faizle İslam devleti kurulacak, halifemiz gelecek, herkes her sene beş defa umreye, üç defa hacca gidecek diye bir kolaylık bile getirse faiz bize, alimallah, Allah'la savaşmaktır o. Eğer Kur'an kıyamete kadar değişmeyecek bir kitapsa, Kur'an zamana uyacaksa ona bir itirazım yok. Zaman ve mekan kıyamete kadar Kur'an'ın kölesi ise, o zaman faiz kıyamete kadar suçtur. Kimi ayakta tutmuş, kimi batırmış anlamam ben.